Zaman bir ömür gizli, nasırlı ellerdeki tesbih tanesinde. Tüketmede titrek parmaklar, bir sayaç misali, saniye saniye, nefes nefes zamanı. Zaman tükenen bir an mıdır, yoksa meçhul bir tan mıdır bilinmez. Zaman bir bardak çayda eriyip giden devran, bir sabahçı kahvesinde buharlaşan duman. Zaman gizli bir düğüm ya da dar ağacındaki kendir ilmekte asılı bir candır. Zaman bir anlık hırıltı ve arkasından koyu bir karanlık ya da kısa bir tebessüm ve ardından sonsuz mutluluktur. Zaman harcarken seni harcayan bir devri alem ve bilinmeyen, sır içinde sır saklayan bir demdir. Sır içinde sır saklayan bir demdir.